Sinemaport'tan hepinize merhabalar. Ee, bugün yanımızda Orçun Kaptan var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ayaklarına sağlık öncelikle. Seni stüdyoda ağırlamak bizim için gerçekten çok mutluluk.
Eyvallah.
Enerjin çok güzel bu arada abi.
<laughs> Çok teşekkür ederim sayende.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Abi bir şey soracağım. Lisede denizcilik okumuşsun.
Evet.
Üniversitede elektronik okumuşsun. Sonra oyunculuk. Ee, hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Ee, ne oldu da oyuncu olmaya karar verdin?
Şöyle, ben denizcilikte okurken zaten son sınıftayken Ferhan Şensoy Orta Oyuncuların e, Nöbetçi Tiyatrosu'nun sınavını kazanmıştım. Ondan sonra üniversite kısmı tamamen İstanbul'da <laughs> kalmak için aileye mazeretler üretilir ya.
Kalmak için de. Hı hı.
E, sadece elektronik yok, orada neler var? Dramaturji var, kamu yönetimi var. Dört tane falan üniversite değiştirdim ben.
Oo.
Tabii. Ama o esnada zaten artık ben doksan sekiz doksan dokuz senesinde orta oyuncularda Ferhan Şensoy'la profesyonel olmuştum. Tiyatroya başlamıştım. Artık tiyatrodan para kazanmaya başlamıştım yani.
Aile istemiyor muydu oyuncu olmanı?
E, aile iş, ya şöyle, onlar e, Tekirdağ'da, Malkara'da yaşıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani tamam Ferhan Şensoy'da orta oyuncularda oynuyorsun ama hani tamam bir maaş da alıyorsun ama e, şeyi bilmiyorlar. Nasıl bir yerdesin, ne yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun bilmiyorlar. Bilmedikleri için de senin denizcilik mezunusun. Hadi bir üniversite oku. İşte bir hani vardır ya böyle ikinci bileciğin olsun, altın bileciğin olsun falan filan diye onlar ısrar ettikleri için e, e tabii o zamanın koşullarında tabii şey de var.
Bir bilezik olsun.
İşte oyunlarda oynadığın için askerlik e, şeyin var, sıkıntın var. Askere e, gitmen lazım. E, oyunu bırakıp askere gidemiyorsun. Hadi bu sefer bir üniversite daha, bir üniversite daha derken hiçbirisini bitirmedim ama ondan ona, ondan ona, ona İstanbul Üniversitesi'nde herkes tanır beni.
<laughs>
Beyazıt'ta özellikle <laughs> Avcılar ve Beyazıt kampüsünde herkes tanır beni.
Şey diyebilir miyiz abi böyle a- askerlik sürecini uzatmak için aslında.
Öğrenci işlerinde. <laughs> E tabii.
<laughs>
E, aynen öyle oldu biraz. Hem de bizimkilere üniversite dediniz okuyoruz işte. Yani neredesin? Beyazıt'tayım. Hangi? Bugün dramaturji. Seneye bakacağız falan diye.
Peki abi hazır böyle oyunculuktan bahsetmişken e, Ferhan Şensoy çıkışlısın. Aslında e, son dönemde böyle alaylı oyuncu diyebileceğimiz şey, son nesilsiniz aslında bence siz.
Evet.
Hani alaylı kadrosu. Şimdi herkes oyuncu. Ya çok fazla oyuncu var.
Evet. <clears throat>
Çok fazla işte konservatuar var. Oyunculuk kursları inanılmaz fazla.
Evet.
Ee, orada böyle usta çırak ilişkisi bitiyor diyebilir miyiz artık sektörde?
E bitiyor çünkü ustalar yavaş yavaş kaybediyoruz. Kimse kalmadı. Yani ben hatta biz Altan abiyle, Altan Erkekli'yle bunu sette e, yıllar evvel bir sohbetini ettiğimizde işte çok o zaman daha gençler yeni yeni başlıyorlar falan filan.
Hı hı.
Ya bak dedi, görüyor musun dedi, gençleri dedi işte ne adap biliyorlar, ne edep biliyorlar dedi, işte insan dedi yaşları biraz dedi büyük yaşlılara şey yapar dedi, yer verir bilmem ne yapar dedim. Senin yüzünden abi. Sen öğreteceksin.
Onlar nereden bilecekler çıraklık ne, ustalık ne? Sen onlara bakın çocuklar böyle olur, şöyle olur demezsen nereden bilecek o çocuklar?
Kesinlikle öyle.
Ee, usta kalmadı, ondan kaynaklanıyor. Ee, şimdi artık yaşça ilerlemiş e, usta tabir edebileceğimiz e, oyuncuların da ustalık yapası yok artık yani. Hani tamamen <laughs> vazgeçmiş vaziyetteler.
Yok, yok. Vazgeçmiş. Peki bu abi e, şeyi nasıl değerlendiriyorsun? İşte Instagram oyuncuları var ya, hani rakamları yüksek diye projelerde var.
Evet. Evet.
Ben çünkü şeyi çok hissediyorum işte filmde yaparken e, tiyatro sahnesinin tozunu yutmuş oyuncuyla çalışmak başka bir e, his. E, başka bir şekilde çalışıyorsun, daha rahat ediyorsun. Ama işte Instagram takipçisi yüksek oyuncularla çalışırken bambaşka bir e, kriz <laughs> yönetimleri yapman gerekiyor. Sen nasıl değerlendiriyorsun abi süreci?
Ya şimdi şöyle, artık son on on beş senedir yapımcıların ilk yaptığı şey Instagram'dan takipçisine bakmak oyuncu seçerken. Şimdi biz bunu yapımcı arkadaşlarımız, abilerimiz ve dostlarımızla da konuşuyoruz. Ben ısrarla şunu söylüyorum mesela, hani takipçi sayısı çok olan insanların e, filmlerine bakın. Gişeye yansıması gerekmiyor mu? E, yansımıyor.
Yansımıyor.
Çünkü şöyle bir şey var. YouTuber'ların bir denendi bu. E, çoğu da yok oldu zaten. E, YouTuber'ların çoğu eğer e, akın akın şey, onların takipçileri filmlere gelmiş olsaydı YouTuber'ların çoğunun şu anda yapımcı veya trilyoner olmaları gerekiyordu. E, çünkü bedavası varken YouTube'dan veya bir Instagram'dan veya sosyal medyadan bedava izlemek varken niye para, para verip filme gideyim ki? Yani.
Aslında orada e, mesela çok fazla denen dediğin gibi abi. Başarılı olan sadece iki tane iş vardı. Birisi Cem Gelinoğlu çok iyi yönetti sürecini. Yani e, kendisini geliştirdi de bu süreçte.
Hı hı.
E, bir Cem Gelinoğlu var e, sayabileceğim. Bir de galiba röportaj adam var diyebiliriz ama röportaj adam mesela ikinci filmde ne yapacak o soru işareti.
Ben kalıcı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani çünkü şöyle ki Türkiye zaten çok çabuk tüketen bir e, memleket her anlamda yani. E, kalıcı olan oyuncu sayısına baktığında gerçekten çok az. üç beş kişi kalmışızdır yani. Geçen senenin meşhuru bu sene meşhur mu?
Yok.
Bu senenin meşhuru sizce seneye meşhur olur mu? Zannetmiyorum. Yani şurada Serenay Aktaş diye ortalık yıkılıyor falan filan ama iki sene önce kimse adını bile anmıyordu. Şimdi mesela çok merak ediyorum Yalı Çapkın'ın türevleri e, işlerde meşhur diye bildiğimiz oyuncular acaba seneye ne olacak? Yani o çocuklara da yazık.
Yazık.
Bunalımdan bunalıma koşacaklar. Yani biz mesela öğrencilerim de oluyor benim. Öğrencilerime de aynı şeyi söylüyorum. Yani çocuklar siz e, işte YouTuber olmak istiyoruz. Fenomen olmak istiyoruz. Çok var. Diyorum ki ben de altmış beş yaşına gelip nereden emeklisin diye sorulduğunda YouTube'dan diye birini duydunuz mu? Nereden? YouTube'dan emekliyim yani. <laughs> Öyle bir şey yok ya. Bu kalıcı bir şey değil. Türkiye öyle bir yer değil. İki sene sonrası seneye bir ne olacağını bilmiyoruz. Kalıcı olmak istiyorsanız eğer, bu işi yapmak istiyorsanız ve kalıcı olmak istiyorsanız eğer tiyatro yapmak zorundasın. Yani o Instagram'la, Instagram'ın sahibi ben kapatıyorum Instagram'ı bitti derse ne yapacağım?
Aa,
Olur olur. Olur olur. Mark Zuckerberg denen adam bir sabah kalkar ve bitiriyorum bu. Yani Vine diye bir şey vardı.
vay, vay bir şey vardır.
Doğru.
Kalmadı. E şimdi TikTok'tur, şudur budur, ona devlet el atmaya çalışıyor. İşte Google'a bir takım e, yaptırımlar geliyor falan filan. Yani bu bir meslek değil. Bu sadece senin, zaten Instagram'ı kuran adam da <laughs> buradan birileri meşhur olsun diye kurmadı onu yani. Fotoğraflar paylaşılsın veya Facebook'tan millet birbirini bulsun. İnsanlar sosyalleşsin diye, adı üstünde sosyal medya. Sen buradan ünlü ol da para kazan diye yapılmadı orası.
Şimdi onlar mesela Enes Batur vardı iki sene öncesine kadar.
Ne oldu? Bitti.
Bitti. Kafalar vardı. Onlar da bitti.
<clears throat> Bitecek çünkü yani biter. Kalıcı olmak istiyorsan bu bir meslek yani. Şöyle yani bir cerrahın nasıl Instagram'da popüler olmaya ihtiyacı yoksa, bir inşaat mühendisinin, bir müteahhidin veya bir elektrik mühendisinin neyse işte Instagram'dan takipçi sayısının çok olmasına ihtiyacı yoksa, bu da bir meslekse senin de buna ihtiyacın olmaması lazım. Instagram'ın yapımcıya getirdiği kolaylık şu olabilir. Eskiden tek tek bakardım bu adam en son ne yapmış, şimdi tipi ne, hadi fotoğraf yolla, yok video çek falan filan. Şimdi Instagram'dan bakıyorsun, ha dün bıyıklıymış, bugün sakallıyı görebiliyorsun. Mesela bunu avantajı çevirmekte fayda var. Yoksa kaç takipçi var, kaç takipçi yok. Ya mesela tiyatroda böyle bir dert yok.
Ay, ya tiyatro, ben mesela <clears throat> hep işte sinema filmleri yaptım. Ee, ilk defa Aykut Taşkın'la birlikte bir tiyatro serüvenimiz başladı.
Aykut'a da buradan selam söyleyelim mi?
<laughs> Selamlar olsun. Çok kulağın içine attık Aykut Taşkın'ın.
Canım kardeşim ya. <laughs>
Ee, o hep tiyatro ile uğraştı ama arka tarafını bilmiyordum ben. İnanılmaz büyük bir emekmiş. Yani e, bir oyunun çıkması, o oyunu sahneye dökmek, işte o oyunun premieri, o oyunun turnesi.
Tabii.
Dedim ki abi çok zormuş. Yani bir sinema filmi yapmak kadar gerçekten uğraşıyorsun ki bir de bir Aykut'un oyunu tek kişilik bir oyun.
Hı hı.
Yani böyle e, aslında büyük prodüksiyonlu mesela on kişilik on beş kişilik oyunları hiç düşünemiyorum ben.
Evet, çok daha zor.
Yani o süreci, turne süreci vesaire onları da hiç düşünemiyorum. Provaları hiç düşünemiyorum.
Aykut yaptığı oyunlarda bu üçüncü oyunu. Bir tanesi işte Uçurtmanın Kuyruğu iki kişilikti. Bu yine tek kişilik. Aykut kalabalık sevmiyor tiyatroda. <laughs> Demek ki yani hep tek kişilik oyun, tek kişilik oyun, iki kişilik oyun.
Tek tek olmayı seviyor herhalde.
Tek olmayı seviyor herhalde. Bisikletini de atıyorsa sırtına demek ki.
<laughs>
<laughs> Turne kamyonum ne gerek var bisiklete?
Burada Aykut Taşkın dediğimiz oyuncu arkadaşımız da hani bisiklete binip e, Levent ben bisiklete biniyorum gidiyorum diyor. E, arıyor Antalya'dayım.
Tabii.
Yani Antalya'ya kadar, hatta en son Alanya'ya gitmişti. Alanya'ya kadar bisikletle gidebiliyor.
Yapar.
Yetenekli, sportmen bir oyuncu arkadaşımız. Abi hazır tiyatro demişken Yaprak Dökümü nasıl gidiyor?
Yaprak Dökümü maşallah diyelim güzel gidiyor. Ee, hatta e, geçen hafta işte e, kuliste bunun muhabbetini yaptık. Eskiden, çok eskiden derken on on beş senedir ben bildiğimden beri yani yılbaşı haftası pek oyun konmaz. Deli misin derler. Çünkü yılbaşı haftası kimse tiyatroya gitmeyi tercih etmez. İşte parasını biriktirir, yılbaşı heyecanı vardır falan veya yılbaşından sonra o iki hafta biz üç tane oyun oynadık. İki tane Yaprak Dökümü, bir tane Kibarlık Budalası. Üçü de dolu geçti.
Hı, maşallah.
Yani yirmi dokuz Aralık'ta bile dolu oynadık. Yani bu demek ki seyirci seviyor.
Ya bu arada
Üstelik hayır, Instagram'da da o kadar takipçim yok ama işte
<laughs>
geliyorlar. <laughs> Allah Allah yani demek ki. <laughs>
Yapımcı arkadaşlarımızı tiyatroyla <laughs> çağıralım o zaman.
<laughs> Yapımcı arkadaşlarımız hem tiyatrocu olsun isterler, tiyatro kökenli olsun isterler, hem de kaç tane oyunum var diye.
<laughs> Kalabalık görsünler.
<laughs>
Ama o da şeydir ya, yani yapımcılar için büyük dert. Hani tiyatrodan, çünkü tiyatrodan hiçbir şekilde vazgeçemiyorsunuz.
Yani şimdi şöyle, aslında onun da saçmalığı tiyatrolardan kaynaklanmıyor. Tiyatro oyunları aylar öncesinden bellidir tarihleri. Zaten bir tiyatro ayda bir oyunu en fazla kaç tane oynar? sekiz tane, bilemedin on tane oynar. Tarihleri de bellidir. E sen film çekmeye eğer yarın karar verirsen önümüzdeki günle ilgili ben sana söz veremeyebilirim. Çünkü iki ay önceden belli bir oyun programı var. Yani dünyada öyle değil ki mesela, onu da esprisini yapıyorum ben mesela, Brad Pitt'e şey demiyorlardır mesela, haftaya Truva çekiyoruz istersen hazırlan.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Yani <laughs> öyle bir şey yoktur yani herhalde diye düşünüyorum. Yani adama derler ki geçen sene hazırlığını yapıyor, senaryosunu yolluyor. İstersen vücut yap, işte ne yaparsan yap, hatta onun parasını da verelim abi, sen git biraz bir antrenman yap, kas çalış bilmem ne. Seneye, seneye bu zamanlar Truva çekeceğiz diyorlardır. Pazartesi set demiyorlardır yani hani.
Bi- Biz de öyle ilerliyor. Yani bunu bi- biz de yapıyoruz mesela. Hadi önümüzdeki ay sete çıkalım. Hani daha ortada senaryo yok. Bunu yapmışlığım var, benim de var maalesef.
Olmaz abi yani. Ya ben daha fenası geldi benim başıma. Günlerden çarşamba, pazartesi set dediler. İyi hadi peki, burası Türkiye, yapacak bir şey yok dedik. Senaryo yolladılar altmış sayfa. Dedim ki sine- eksik yolladınız herhalde sinema filmi çünkü. Onu sette inşallah başlayalım mı? Kalanını sette yazacağız falan. <laughs> Dedim ki abicim bu şey değil ki yani, üstünüze göre hani terzi değiliz ki. <laughs> Hani bu böyle iki günde yapılacak bir iş değil. Bu bile başıma geldi benim yani.
E, set programı çıkmaz ki, nasıl yaptılar?
Set programına yani şeyi geçtik zaten. Kilomu alayım, kilomu vereyim, rolüme çalışayım geçtik zaten. Saç, sakal hani onu da geçtik. E, pazartesi set e, nasıl? İşte siz doğaçlama e, yeteneğiniz var. E, biraz da sette doğaçlarsanız falan filan dedi. E, ben çekeyim o zaman. Yazayım, yöneteyim, çekeyim. Size ne gerek var yani? <laughs> Ben evde yaparım o işi.
Çekildi mi o film?
Yok çekilmedi. Ben yani çekildiyse de benim haberim yok. Ben oynamadım çünkü. Yani yakınlarımı evde çekip yolladım. <laughs> Genel planları arkadaşlar rica ettim.
<laughs>
Öyle hallettik.
İyi şey demediler.
<laughs>
Hani ya siz şunu oynayın da bize bir gönderin <laughs> WhatsApp'tan.
Yakındır biliyor musun? Vallahi şaşırmam. Yakındır. Biz bunun e, iki bin beşte, iki bin dörtte, iki bin beşte o zaman bak düşün, dijital platformlar, şunlar bunlar, Netflix'ler bilmem neler yok. Sette bunun da esprisini yapardık Emniyet Komutanım'da. İşte senin yakınlarını almayacağız mı dedikleri zaman ben evde çektim, hallettim bu işi falan diye bunun dalgasını geçerdik. Bak yakındır. Yani yakında böyle hani e, çünkü şey bu telefonlar bu kadar ilerlemeye devam ettikçe telefonla film çeken duydum ben ya.
Yok var. Telefon, çekilmiş filmler de var bu arada.
Yani yakında biz seni ikililerde zor olur ama <laughs> yakınını evden çek gönder de olabilir yani.
Bizim e, görüntü yönetmenimiz Cengiz Han bütün filmlerimizi o çekiyor. Onunla bizim en büyük kavgamız şu, işte şu marka kameram olsun, <laughs> bu marka kameram olsun.
Cengiz Han?
Diyorum ki yani, oğlum millet telefonla film çekiyor.
Tabii tabii.
Ne gerek var bu kadar kameraya para vermeye diye.
Tabii o haliyle.
En büyük kavgamız da bizim odur.
Ama benim hoşuma gitti. Oyunculara evde film çektirmek. Denemek lazım böyle bir şey.
Yani e zaten setlerde şöyleydi. Zaten öyle öyle alıştırdılar bizi yani. Kameranın sağına bak. Oyuncu arkadaşın yok ama kameranın sağına sanki varmış gibi oynuyorsun değil mi? E tamam, bunu yapan adam evde de yakınlarını çeker abi.
Hı hı.
Ne olacak?
E, Aykut Taşkın'dan hemen bir senaryo rica edelim. Oyuncularla evde çekiciyi. <laughs>
<laughs> Aynı şey olur mu çok emin değilim ama.
Abi bir şey söyleyeceğim. İyi P R olur.
İşte o zaman belki gerçekten iyi oyuncuların değeri anlaşılır. Boşluğa oynamayı becerebilen.
Aa, bak bunu, bunu yapalım o zaman.
Of ne biçim kamu spotu oldu yalnız ha. Ne biçim laf çaktım ha. Cengizhan buradan artık bana bir iş.
Ee, peki abi şey söyleyeceğim. Yani çoğu kişi bilmiyor ama senin bir yazar ve yönetmenlik e, tarafın da var.
Evet. Yönetmen çok değil. O konuda eşim daha e, kompetandır da benim yazarlığım işte doksan dokuzda işte Ferhan Hoca'nın da izniyle kurduğum kabare tiyatrosu Tiyatro Kılçık'ta başladı. Ondan evvel de yazıyordum bir şeyler. Ferhan Hoca da iyi var senin kalemin hadi yürü bakalım deyince oyun yazdık daha çok. Oyunlarım var. Dizi de yazdım. Ben yazdım yani.
<laughs> Yazıyor musun hala, yazmaya devam ediyor musun?
Yazıyorum. Ya bu, yazmak istemiyorum dedikçe hep yazmaya yönelik işler geliyor. Geçen sene mesela yine oyun yazdım. Şimdi bir kabare yazdım.
No, ne güzel.
Tekrar. Kabarelerin canlanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki yönetmenlik yaptın mı hiç abi?
Yaptım. Yönetmenlik yaptım.
O or, orayı sevmedin mi?
Ee, ya şöyle e, ben şey hani yazar da olayım, yönetmen de olayım, oyuncu da olayım ben pek inananlardan değilim. Yani yaz yönet ama oynama.
Hmm.
Yönet oyna ama yazma. Hani onlardanım yani.
Bir şey yapma en azından.
Hani her yere de kurşun atma yani. Hani.
Ee, eşiniz de yönetmen.
<clears throat> Evet, o da oyuncu, yönetmen. O da yazıyor aynı zamanda.
Aa, o ne güzel. Evde e, kimin yönetmenliği daha iyi?
Eşim tabii ki.
<laughs>
Tabii abi yani yakar mıyım kendimi yani?
Çıkartamadık. <laughs> Dedik abi magazinlik bir şey çıkarma, çıkmadı.
<laughs> Yok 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 yönetmenimiz.
<laughs> Peki abi şimdi e, filme gelelim.
Gelelim.
Filme gel.
Gel.
E, <laughs>
<laughs> Konusu şu, üç tane arkadaş film çekmek hayalleri bu. İşte bu arkadaşlardan bir tanesi setlerde figürasyon olarak çalışıyor, yani yardımcı oyuncu olarak çalışıyor. Bir tanesi e, para kazanma heveslisi, diğeri işte e, setlerde oynamayı reddediyor ama bir şeyler çekeceğim falan filan, işte Fırat'ın oynadığı. Üç arkadaş biz kendi filmimizi kendimiz çekelim diye yola çıkıyorlar. Nedir ki, ne olur ki falan filan. Oradan buradan bir paralar topluyorlar, bilmem ne yapıyorlar ve film çekme yolculuğuna çıktıkları esnada başlarına öyle olaylar geliyor ki aslında filmin konusu kendileri oluyor bir anda. Yani film içinde film gibi bir hikaye aslında.
Ha, ilginç. Nerede çektiniz abi?
Çanakkale'de bir, bir kısım İstanbul, çok kısa İstanbul ama Çanakkale'deydik.
E, uzun süre oldu değil mi çekmeli film?
Ee, yirmi yirmi iki gün diye hatırlıyorum, evet.
Ne zaman çektiniz filmi? Bir önceki sene çekildi. Yaz.
Geçen yaz değil, ondan önceki yaz.
Tam bu sıcakların olduğu dönem mi? Nasıl geçti oradaki süreç?
Ee, tam da Temmuz ayıydı ve tam da o dönem işte bu bir şeyler vardı. Güneş patlamaları, bir fır, bilmem ne fırtınaları gibi bir döneme denk geldik biz. Esra Çanakkale zaten çok sıcağıyla meş-, meşhur bir yer. Tam da o dönem Temmuz. Ee, yani en çok zorlandığımız konu devamlılık tutturmak oldu. Çünkü bir günle diğer gün arasında biz yanmış oluyoruz. <laughs> Bir saat bile kaldı. Çünkü tam o güneş patlaması denen o şeyi yaşadığımız dönemde e, benim işte filmde hatta gelinlik giydiğim bir sahne var.
Eyvah.
Kostümcü arkadaşlara şey demek zorunda kaldım. Tamam, siz bunu giydiriyorsunuz ama yarım saat sonra bu gelinlik bende iz yapmaya başlayacak. Yanacağım yani. Bu danteller manteller. Hani bunun yarınını da düşünün isterseniz. <laughs> Çünkü yarın birdenbire benim oynadığım Muzo karakteri burası da dantel izleriyle başka bir sahnede saçma olabilir. Siz bilirsiniz diye. Gerçekten öyle sıcaklara denk geldik yani.
O. Peki şey yani tatil gibi de oldu mu? Yani yoğun muydu?
Bizim eşlere daha çok <laughs> tatil gibi oldu. Çünkü sağ olsun yapım şirketimiz e, ve sponsorlarımız bizi orada çok güzel ağırladıkları için eşlerimiz de geldiler falan filan. E, e, tabii bir takım aksilikler de oluyor ister istemez. O kadar sıcak ki kameralar bozuluyor, araba bozuldu ya sıcaktan.
Oo.
E, filmde kullandığımız bir e, minibüsümüz var. Filmin de bir, bir kısmı onda geçiyor sonuçta. Sıcaktan Allah'ım zaten eski model bir şeydi. Su kaynattı, bozuldu, bilmem ne oldu falan filan. Uzadı tabii süreç ister istemez. Eşlerimize yaradı ama. Eşler çünkü otelde, havuzda, biz de orada çilekeş emekçi.
O ne güzel abi tatil olmuş. <laughs> Peki Orçun abi bir şey sorayım. Yani e, çok fazla film var şu an vizyona giren. E, sizinle birlikte giren var.
Evet.
İşte sizden önce giren var. Sizden sonra girecek olan var. E, artık sinema izleyicisi de bence e, bilinçlendi ve gerçekten iyi işlere gidiyorlar. İyi işleri tercih ediyorlar. E, ben sinema izleyicisi olarak şu an ekranları başındaki izleyici adına soruyorum sana. Ben filme gele niye gideyim? Film bana ne vaat ediyor? Yani klasik işte sette çok eğlendik, çok <laughs> güldük değil de e, izleyici ne izleyecek sinemada?
Şş. Yok canım. Ya e, şimdi sinema salonlarının sayısı da düşmeye başladı. İnsanların parası da değerli artık.
Evet.
E, buna benzer bir şey tiyatroda zamanında yaşadı. Tiyatro seyircisi evine gidip televizyon izlemeyi tercih etti. Çünkü tiyatro ona pahalı geldi ekonomik olarak.
Pahalı geldi.
Şimdi aynı şey sinema için de geçerli. Ki bunu da şeyden görebiliyoruz işte. Çocuk filmlerinin çok tutmasından veya korku filmlerinin çok tutmasından. Bunun iki sebebi var. Oradan biraz hani sektöre de <laughs> değinerek ilerleyeyim. Ee, çocuk filmlerinin tutma sebebi şu. Çocuğu evde tutamazsın. Çocuğa hayır diyemezsin. Çocuğu oyalamak zorundasın. O zorunluluk bir ihtiyaç.
Kesinlikle.
Korku filmlerinin tutması sebepleri de Türkiye'de çok ucuza çekilebiliyor. Ee, düşük maliyetlerle. Komedi filmi, yani bizim film içinde şunun için gider seyirci diye düşünüyorum. Çünkü komedi yok.
Yok.
Televizyonda yok. Hatta tiyatrolarda bile çok az artık yani. Ee, şimdi tamam dijital platformlar var ama e, başta Amerika olmak üzere dijital platformlarda sırtını iğrenç romantik komedilere dayamış vaziyette. E, romantik komedi zaten niye var ben hiçbir zaman anlamıyorum yani. Hem romantik hem komedi ben benim kafada oturmuyor yani. Hani aynen öyle.
Korku komedi çıkar yakında.
Ispanaklı çikolata gibi bir şey benim için <laughs> romantik komedi olmaz yani hani. E, ama sırtını bunu dayamak çok kolay oluyor. Hepsi zaten hep aynı hikayedir. Döner dolaşır aynı hikayeleri anlatır bütün romantik komediler. Dolayısıyla alternatif olarak dur ben televizyonda izleyeyim, dur ben dijital platformda izleyeyim, dur biraz güleyim diyeceğin alternatifin çok yok. Seçeneğin çok fazla yok.
Hı hı.
Dolayısıyla sinemada bu anlamda bir seçenek oluşturuyor sana. O yüzden gidebilirler. Yani gönül rahatlığıyla gideyim, dur bir güleyim diyeceğin. Çünkü ihtiyaç. Gülmek lazım yani.
Gülmek lazım. Doğru. Ee, Orçun abi peki şey e, Türkiye'de senaryo sıkıntısı da var ama değil mi?
Var.
Niye yazamıyoruz biz?
Senarist yok.
Niye üretemiyoruz?
Yok çünkü yani senarist yok. Çünkü gerçekten yok. <laughs> Yani hani kimsenin...
Peki senarist senarist yok mu yoksa yapımcıların ya da işte televizyon kanallarının e, iste
Şimdi eskiden bana neyi hatırlatıyor? Çok özür dilerim sözünü kestim. Eskiden bana bu şeyi hatırlatıyor. Mesela Yeşilçam'da ne varmış biliyor musun? Vezneler. Yeşilçam sokakta, Taksim'de e, senaristler varmış. Sabah gidiyorsun, para veriyorsun. Şöyle şöyle işte Türkan Şoray oynayacak, Cüneyt Arkın oynayacak diye. Akşam gidiyorsun alıyorsun. Vezneden adam uzatıyor. Böyle böyle yüz elli iki yüz tane, üç yüz tane film çekiliyormuş sene, senede. Şimdi günümüzde şöyle bir şey olmaya başladı. Biraz da ekmek kavgası. Hadi peki. Ee, hiç kimse ya böyle affedersiniz konu mu olur? Ben niye buna yazayım demiyor. Abi kaç para diyor. E ne yapsın adam para kazanmak zorunda.
direkt yani.
Kimse de demiyor ki ulan ben böyle bir şey yazmam. Yani bu iğrenç bir konu. Benim aklımda şöyle bir şey var. Dur ben bunun üstüne gideyim. Ya da benim aklımdaki bu konuya yatırım yapacak yapımcı. Herkes tutanının ne tutarın peşinde koştuğu için kısır bir döngüye giriyor. E şimdi aynı oyunculukta olduğu gibi senaristlerde de şöyle bir durum var. Kimse bir şey kimseyi yetiştirmiyor ki.
Doğru.
Yani eski çok iyi senarist dediğimiz adamlar veya çok iyi yazar dediğimiz adamların öğrencisi var mı? Hayır. Hadi gel bak ben sana şu. Ee, mesela dedik ya sokak arasında bile oyunculuk atölyesi var. Sokak arasında bile senaryo atölyesi yok. O yani yok yani.
Yok doğru.
Yani reji, yönetmen atölyeleri yok. Çünkü herkes kolay yoldan para kazanmanın peşinde. Nasıl? Oyuncu olurum ben falan filan. E, keşke öyle olsa. Öyle değil o. Mesela Aykut'un çok iyi bir fikri vardı e, bu konuyla ilgili. E, herkes kendi işini yapsa dünyada zaten sıkıntı kalmayacak ya.
Hı.
Bu arkadaşlarımız mesela sete gittiklerinde, oyunculuk atölyelerine giden arkadaşlarımız eline sertifikayı, ben mesela <laughs> öğrencilerime de onu söylüyorum. Şimdi burada size vaat edilen işte üç aylık, beş aylık, altı aylık programlar var. Hani onun sonunda da size bir sertifika verecekler. Sertifikayı aldıktan sonra şimdi setler düşünsün, geliyorum ona, öyle bir şey yok. <laughs> Yani hani <laughs> Yani öyle bir dünya yok yani.
Tabii
Hani eğer siz buradan çıktıktan sonra ünlü olacağınızı ve birdenbire setlerde, dizilerde oynayacağınızı falan zannediyorsanız bu yalan. Ben sadece size bildiğimi anlatıyorum. Bunu da üç ayda beş ayda anlatmam mümkün değil. İsterseniz daha devamında anlatırım. Hani buraya para veriyorsanız vermeyin. Açık açık söylüyorum yani. Alenen söylüyorum. <laughs> Kabul edersin etmezsin. Ee, ama mes-
ben bir oyunculuk okulu açıp seninle çalışmayı düşünüyordum. Şu an vazgeçtim.
Ay, şimdi konuyu oraya getireceğim. Dur dur. <laughs> Açalım çünkü neden biliyor musun? <laughs> Ya şöyle bir şey var. Çünkü o çocuklar senden altı aylık eğitim alıp ilk sete gittiklerinde arkada bayrak tutarak zannediyor ki Ertuğrul olacağım. Ertuğrul'un dirilişi oluyorsun sen arkada. Ondan sonra diyor ki bu mu set? on sekiz saattir aç susuz. E öyle evet.
Ama işte o süreçten de geçmesi gerekiyor.
Ha, o yüzden yapılması gereken bana sorarsanız oyunculuk kursu değil, yardımcı oyunculuk kursu. Mesela bunu da benim aklıma sokan Aykut'tur aslında. Yardımcı oyunculuk kursu yapılması lazım.
İşte onun adımlarını atmaya başladık. Bizim de bir işte yardımcı oyunculuk şirketimiz var burada. Ee, orada böyle ufak tefek eğitim.
Ne zaman başlıyorsun?
<laughs> Hayırlı olsun.
Bence olması gereken o. Çünkü o çocuklar yardımcı oyunculukla başlar. Ben mesela bunun canlı şahidiyim. Emret Komutanım zamanında bizim gerçekten de var yardımcı oyuncu arkadaşlarımız vardı. Bıkmadan. Hatta şöyle şeyler <laughs> görüyordum ben. Sete gidiyoruz. Ellerinde senaryo. Senin benim rolümü çalışıyorlar falan. Diyordum ki ulan bizim rollerde gözünüz mü var? Hayırdır yani. <clears throat> Hayır abi biz çalışacağız, yapacağız falan diye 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 belli bir bölüm sonra sekizinci onuncu bölüm sonra bizim yönetmenlerimizin ve yapımcımızın da teşvikiyle çocuklar rol aldılar. Sonra bir tanesi bayağı konservatuvar okudu, bir tanesi Çin'e gitti, Jackie Chan'lerle bilmem nelerle film çekti falan filan.
Aa.
Yani bu iş öyle dur tepeden ineyim de yapılacak bir iş değil ki. Yani yardımcı oyunculukla başla, ondan sonra yürürsün yani.
Kesinlikle. Bi- Bizim oradaki Aykut'la birlikte işte zaten işte şekillendiriyoruz. Amacımız şu, <clears throat> işte yardımcı oyuncular sete gittiği zaman da onların başında mutlaka bir oyuncu koçu olacak. Ee, hocayla görüşüp hoca ne istiyorsa yardımcı oyuncuları da sahneye hazırlayacak. Böyle bir sistem yapacağız.
Tabii tabii tabii.
Ha, Türkiye'deki yapımcılar e, bunu ister mi istemez mi bilmiyorum şu an.
Olması gereken o. İsterler. Çünkü hemen sebebini söyleyeyim. Aykut da bana ilk anlattığında, hatta ben de ders verecektim. Sana söylemedi galiba.
Yok.
<laughs> Yok şaka yapıyorum.
<laughs> Görselim var abi içeride.
Ee, ondan sonra şey, yapımcının şundan dolayı işine gelir. Yardımcı oyunculuk, hatta oyunculuk. E sana vakit kaybettiren bir şey bir yerden sonra. Eğer kalifiye değilse. E vakit ne demek? Para demek.
Biz son çektiğimiz Geri Sayım filminde bir yardımcı oyuncumuz yüzünden beş buçuk saat set uzadı.
Mesela.
İşte artı yemek, artı yakıt, artı servis dağıtımı falan. İşte o gün ciddi, ciddi bir rakam çıkıyor.
E derken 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 setin bir gün daha artması demek. Yani günlük kamera kiralarının, yanlış bilmiyorsam lütfen düzelt beni, öyle duydum çünkü. Günlük kamera kiralarının yüz elli iki yüz bin lira geldiği bir yerde beş saat kimse kimseyi beklemez. Bırak yardımcı oyuncuyu, başrolü beklemezsin.
Kesinlikle.
Kapının önüne koyar. Ben olsam koyarım yani.
Kesinlikle.
Hiç kimse kimsenin. Üstelik bir de eskisi gibi seksen bölüm yüz bölüm dizi yok.
Yani bilmiyorum ki ben on bölüm gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi yani.
Sonra var mı?
Hiç kimsenin kahrını çekemem yani. Dolayısıyla kalifiye eleman yetiştirmekte fayda var. Bana sorarsanız herkese dublöründen tut, affedersin e, aşağılamak için söylemiyorum ama çaycısına, ışıkçısına, şununa bununa herkesin kalifiye olması şart ki e, madem e, zaman eşittir para.
Mesela orada da ben e, şeylere takmış durumdayım. Sendikalar var.
Hı hı.
E, işte haklarını koruyorlar set çalışanların. Bu çok güzel. Ama e, yapımcı olarak ben e, kalifiye elemanla mı çalışıyorum, kimle çalışıyorum bilmiyorum. Ama o adam bana verdiği zararı olduğu zaman hiç kimse ortada olmuyor.
Hı hı.
Fakat ben seti iki saat e, uzattığım zaman hemen sendika arıyor.
Tabii sıkıntı çıkıyor. Çünkü görüntü yönetmeni denen insanlar var.
<laughs>
Bunlar <laughs> diyor ki ben bu ekiple çalışırım. Sen tanımıyorsun ki, tek tek tanıma şansın da yok zaten. Onlarla toplantı yap. Görüntü yönetmenine güvenmekle. Yani mükellefsin, yapacak bir şey yok. O işte sana ne yapıyorsa o yapıyor işte.
İşte ben o yüzden abi aileden e, birini seçtim. <laughs> Görüntü Allah'tan o da görüntü yönetmeni olmak istemiş. <laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.